Ünlü Türk şarkıcı Gökhan Türkmen geçtiğimiz günlerde Berfu Yenenler'in YouTube programına katılarak, gündeme bomba gibi düşen açıklamalar yaptı. Bu açıklamalar, müzik dünyasında tartışmaları beraberinde getirdi. Berfu Yenenler'in, Mert Demir hakkında, müzikal anlamda beğenir misin sorusuna Gökhan Türkmen'in verdiği yanıt, sosyal medya ve müzik çevrelerinde büyük yankı uyandırdı. Türkmen, Mert Demir'i, fazla esinlenmeyi seven bir arkadaş olarak tanımlarken, şarkıcıya yönelik sert eleştirilerde bulundu. Türkmen'in açıklamaları, müzik camiasında büyük bir tartışmanın kapılarını araladı. Berfu Yenenler'in, programda Mert Demir'in müzikal yetenekleri hakkında sorusuna Gökhan Türkmen, oldukça sert bir şekilde karşılık verdi. Yenenler, "Mert Demir'i müzikal anlamda beğenir misin?" diye sorduğunda, Gökhan Türkmen'in yanıtı anında dikkat çekti: "Mert fazla esinlenmeyi seven bir arkadaş. Oradan ben çok böyle şey yapamıyorum yani. Çok da aslında bunları farkında olmadığım zamanlar bilirdim, severdim." Bu sözlerin ardından Türkmen, Demir'i emek hırsızı olarak nitelendirip müziğe olan yaklaşımını eleştirdi. "Emek hırsızlığı ya da başka bir şey bizim işle alakalı değil. Bütün böyle şeylere kızıyorum. Sadece benim fikrim olarak ben çok tercih etmiyorum." Gökhan Türkmen'in, Mert Demir'in müzikal esinlenmelerini ve bunları fazla kullanmasını eleştirmesi, müzik dünyasında önemli bir etik tartışmasını gündeme getirdi. Türkmen, Demir'in, kendi tarzını oluşturmak yerine başkalarından fazla ilham aldığını ve bunun müzikal bir hırsızlık olabileceğini ima etti. Ancak, Türkmen, Demir'i başarılı bulduğunu da belirtti ve başarılı bir sanatçı olarak kabul ettiğini vurguladı. Gökhan Türkmen'in, fazla esinlenme eleştirisi, müzik dünyasında sıkça tartışılan bir konuyu gündeme getiriyor. Bu tür eleştiriler genellikle bir sanatçının, başkalarına ait melodilerden veya stillerden fazla etkilenerek kendi özgün tarzını oluşturamamasıyla ilişkilendirilir. Türkmen, burada Demir'in müzikal tarzını övmekle birlikte, onun yaratıcı süreçte daha fazla özgünlük ve yenilik beklediğini ifade etti. Bu tür açıklamalar, müzik dünyasında sanatçılar arasındaki rekabetin ve kişisel stillerin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Gökhan Türkmen'in, esinlenme ve özgünlük konusundaki vurgusu, müzik endüstrisinde sanatçılar arasında kaliteyi ve yaratıcılığı daha çok ön plana çıkarma çabası olarak yorumlanabilir. Türkmen, Demir'in müziğiyle ilgili beğenisini dile getirse de, daha fazla özgünlük arayışında olduğunu ve bu tür esinlenmelerin onu rahatsız ettiğini belirtti. Programda başka bir soruya da cevap veren Gökhan Türkmen, şarkılarının ne kadar dinlendiğini veya izlenme rakamlarını nasıl değerlendirdiğine dair açıklamalarda bulundu. Yenenler'in, şarkılarınız